Cumhuriyet Başsavcısı. Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım.
Bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Asker diye.
Ey Balıkesir! Düşmanı döndürecek kuvvet namlunun ucundadır.
Ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Süngüyle tarihi yazan erler, kahramanları. Geçiyor. Selam, onu yücelten yenilmez güce selam. Tarihten devletler silen milletiz.
Üretilmiş olup 4x2 ve 4x4 hareket kabiliyetinde mayına karşı kısmi korumalıdır.
Erli. Hedef Akdeniz yine. Yurda zarar verecek birer tehlike arar. Etinden, kanından duymalısın.
30 Ağustos hepimiz için büyük bir bayram, zafer bayramı. Bu topraklar için canını veren, kanını veren, gazi olan, şehit olan bütün ama bütün kahramanlarımıza mekanları cennet olsun. Gazilerimizin hayatları var olsun. Sağlıkla, sıhhatle hayatlarını devam ettirsinler. Ama en önemlisi bu toprakları bize vatan yapan Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, bu topraklar için mücadele eden herkesin önünde de saygıyla eğiliyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Balıkesir Kuvayi Milliye'nin baş şehri. Onun için Balıkesir genelinde milli birlik, milli beraberlik her zaman esastır.
Evet.
Biz böyle gördük, böyle yapmaya, öyle devam edeceğiz. Her zaman da böyle olacak. Bu topraklarda ilk kurşun ve son kurşun atıldı. Bu toprakların o güzel anılarına, o güzel kahramanlarına, en başta da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hem kendisine, hem eserlerine, hem ilkelerine, hem onun gösterdiği yola devam edeceğiz. Erdal'la beraber. Evet.